Mir-Şah-Ra'dan sevgiler, ben İsis. Lucky ile birlikte bakalım bugün özel almanız gereken mesaj nedir? Bir soralım kartlarımıza. Sevgili danışanlar, etkileşim bırakıp beni takip eden güzel ruh, yalnız sana özel geliyor bu açılım. Uzun zamandır takılı kaldığın ve zorlandığın konular çözülecek, rahatlayacaksın diyor. Tüm zincirleriniz e, bu şekilde kırılıyor. Aklınızı meşgul eden tabii ki zincirler kırılıyor ama bakalım neymiş bu sorun? Çözülecek olan sorun nedir? Buna özel bir kart seçiyorum. Zaten çok uyumlu bir kart geldi arkadaşlar. Diriliş kartı geldi. Yenilendiğiniz bir dönem. Belki eski olumsuz düşünceleri tamamen bırakabileceğiniz ve kendinizi yenileyeceğiniz bir uyanış, diriliş dönemi diyor. E, ayın yirmisi sizin için özel bir gün. Bugünü tamamen kendinize ayırın isterseniz. Her şey gönlünüzce olsun. Kolaylıkla, neşeyle aksın zaman.